Herkese merhabalar sevgili dostlar. sekiz Ocak Çarşamba günü İstanbul Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Evet arkadaşlar, Şanlıurfa tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz pek tabii. Orada da dokuz koşulu bir program var. Bu yüzden her iki ilimize de denk bütçe ayırdığımızı belirtmem gerekiyor. Tabii İstanbul'da birazcık daha fazla tercih edildiği için ufak bir farkla biraz daha fazla olabilir. Onu belirteyim. Her iki ilde de iki altılı dokuzar koşu var bilginize. Kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkürler üzerinden destek de verebilirsiniz. Bunlar zorunlu değildir arkadaşlar. Fakat yani yaptığımız işi bir takdir etme açısından bu desteklerinizi bekliyoruz sizlerden. Bunun haricinde belirtmem gereken bir husus yok. O yüzden başlıyorum tahminlere. Saat ikide ilk yarış şart bir üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre sentetik pist yarışı olacak. Son of Dreams ile Age of Discovery ekürü olarak koşmaktalar e, Kurtel Ekürüsü adına bu yarışta. Evet, e, bu koşuda arkadaşlar sizlere tabii bir idman göstermemiz lazım. Çünkü ilk kez start alacak safkanların nihayetinde. Burada idmanda dikkat çeken bilhassa arkadaşlar e, burada bir iki derece gören safkan Vini Vini beş numara dört Ocak tarihli. Ve yine bir iki yetmiş gören Sarılar Kızı on bir numara idmanlarda dikkat çekiyorlar. Sentetik idmanıdır, bu bakımdan daha da önemli. Hatta Sarılar Kızı'nın yirmi üç sekseninde görmüş olması dikkat çekiyor diyebilirim. Maşa, Mahsa e, ya da daha doğrusu öyle söyleyeyim, Mahsa e, kırk yedi seksen yirmi üç kırklık bir idmanla birlikte dikkat çekmekte. Ve otuz dört yetmiş yirmi üç kırkla birlikte Clear Shot sekiz numara yine dikkat çekmekte arkadaşlar idman bakımından. Evet, bu bahsettiğimiz atların tamamının yazılması gerekecek gibi gözüküyor. Yani benim kanaatim o yönde. beş numara Vini Vini Görkem Özçelik'le birlikte başlıyoruz. on bir numara Sarılar Kızı Mertcan Çelik'le devam ediyoruz. Mahsa dokuz numara Vedat Abiş idaresinde tavsiye ediyoruz. Atman Ekürisi'nden Mehmet Kayıders'te Clear Shot sekiz numara yine tavsiye ediyoruz. Olası geniş kuponlar için ekstradan Tolga Yıldız'da Son of Dreams üç numara ekürlerden yazabilirsiniz. Kuponu genişletmek mahiyetinde böyle bir tercih yapılabilir. İkinci koşu saat iki buçukta şart üç X birli bir yarış, yani geçtiğimiz Temmuz'dan beri şart üçü dolmamış olan dört yukarı Araplar iki bin metrede sentetik piste çıkacaklar. Arkadaşlar on iki adet safkan start almakta bu koşuda. Bizim şahsen favori olarak değerlendirdiğimiz bu yarış için belirlediğimiz safkan iki numara Eraykan'dır. Akın Sözen'in idaresinde izleyeceğimiz safkan. Ee, burada iddiası yüksek gözükmekte ve yakın dönemde etkili yarışlar koştu. Tabii son galibiyeti bir kum diyebilirsiniz ama yani son altı yarışta bir tane sentetik galibiyeti var. Bir çim dördüncülüğü var. O yüzden olmaz diyemezsiniz kesinlikle, onu belirteyim. Ve şu anda biz favori olarak görüyoruz. Grupta biraz buna müsait. Ardından on bir gün evvel üçüncü olan Niğbolu dokuz numara. Ali Yıldız biniyor. Bu koşuda yine etkili olması beklediğim bir safkan. E, yarış içerisinde şansının yüksek olduğunu kendisi gösterecektir. Bu mesafede etkili.
elli iki gün araya rağmen Leonidas'a şans verilebilir. sekiz numarayla start alacak. Tolga Yıldız biniyor. Ee, yani genel kalitesinden ötürü bu şansı biraz tanıyabiliriz bu safkana diyebilirim. Geriye kalan isimlerden de yani açıkçası çok da fazla belki şansları olmayacak ama ekstra düşünenler varsa tuttuğunuz herhangi bir safkana ilave olarak fırsat tanıyabilirsiniz arkadaşlar. Biz özellikle başka bir tercih yapmadık. Üçüncü koşuyla birlikte beş at start alacak bu yarışta saat üçte koşuluyor. on beş handikap, üç yaşlı İngilizler bin beş yüz metre sentetik pist yarışı olacak. beş at arasında bir tercih meselesi yapılıp teke gidilebilir. Bu bir ihtimal olarak gözüküyor ama özellikle bir banko olarak değerlendirmiyoruz. Bir numara Playmaker alternatif tek olarak düşünülebilir Özcan Yıldırım idaresinde. Bu safkan bir otuz altmış üçlük derecesiyle de bilhassa dikkat çekmekte. Fakat tabii henüz bu mesafede etkili derece görmese de Night Flyers iki numara Vedat Abiş idaresinde çok ciddi bir rakip olacak. on sekiz gün evvel üçüncü oldu safkan. Daha evvel iki yarış üst üste kazanarak geliyor buraya. Son altı yarışında da peş peşe tabelaları var. Vedat Abiş elli dokuz kiloya binecek burada bu safkana. bir otuz iki kırk dokuz e, gerçek bir derece değildir. Bundan daha iyisini at görür. Yani onu belirteyim. Tabii zamanla oluyor bunlar. Şu an bu yarış onun için doğru bir zaman olacaktır diye tahmin ediyoruz. Arkadaşlar üçüncü bir at vermeye pek de gerek yok. Yani Firebender, Noble Star bu ikisinden birisini seçip üçüncü bir at yazabilirsiniz. Ya da bir numarayı tek bırakıp risk alabilirsiniz bu koşuda. Dördüncü koşu şart bir, saat üç buçukta üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre sentetik pist yarışı. Tabii size idmanları da göstereceğiz bu yarış için. Şimdi başlayalım onun için. İdmanları vermek lazım biliyorsunuz, yani şart bir olması sebebiyle. Arkadaşlar burada bir kere dikkat çeken otuz beş ve yirmi iki altmışlık idmanıyla altı Ocak'ta çalıştı. My Icarus üç numara gerçekten çok hızlı bir idman sahip olduğunu belirtelim ve yine benzer bir durumda Secret Cat on numara bilhassa bin metreyi bir sekiz gelmesi çok dikkat çekiyor. iki Ocak olsa dahi bu idmanın yeterli bir idman olduğunu söyleyebiliriz. Yani arada zaman var vesaire diyebilirsiniz ama hiç sıkıntı değil. Yani atın gördüğü derece bize zaten hazır olduğunu gösteriyor. Kalan idmanlarda da atların birbirlerine yakın olduklarını söyleyebilirim ama bir tek bir safkanı daha burada ayırmak istiyorum. O da arkadaşlar Tutto Bene beş numaradır. dört Ocak tarihli idmanında otuz altı otuz yirmi üç yetmiş idman gördü. Bu yarış için dikkatimizi çeken isimlerden birisi oldu bilhassa. Arkadaşlar oyun tercihi üç numara My Icarus Mehmet Kaya ile favorimiz. Ardından on numara Secret Cat yine bir diğer favori diyebiliriz. Bekir Mert Mırık binecek. Hemen ardından arkadaşlar bu yarışta diğer önerdiğimiz isim beş numara Tutto Bene Akın Sözen idaresinde olmuş oldu. E, tabii Ekürler Waiting a Sunny Day ve Gritty iki numara e, ve on bir numara, bu iki safkan da iyi olabilir. O yüzden Ekürü'yü de değerlendirmeyi alıp on bir numarayı da yazabilirsiniz. E, son bir at ilavesi olarak da bir numara Freggia Ayhan Kurşun'la birlikte, o da açıkçası Tutto Bene'ye benzer bir idmanla geliyor buraya. O yüzden bir numara Freggia'ya da şans tanınabilir.
Beşinci koşu saat dörtte on dört handikap dört yaşlı Araplar bin beş yüz metre sentetik pist yarışı olacak. Burada on bir adet safkan start alıyor arkadaşlar. Bu koşuda oyunumuzu şöyle belirledik. Ali Yıldız idaresinde dört numara Serzat Keyif, iki numara Taşkın Kardeşler Gökhan Bektaş idaresinde, beş numara Mesut Can Vedat Abiş idaresinde öncelikli olacak olan safkanlar olarak seçtik. Oyunu genişletirken de bir numara Sakalı Savaşçı Nevzat Avcı ile birlikte düşünülmesi gerekiliyor. Daha fazla at isteyen varsa tercih size kalmıştır. Biz bu kadarını yeterli olarak gördük. Burada dört at uygun gibi gözüküyor. dört iki beş bir şeklinde sıralamayla geçilebilir. Altıncı koşu beş safkan start almakta arkadaşlar. Artık tek beklediğinizin farkındayım. Zaten tekimiz de burada görüyorsunuz. Bence e, yani aynı düşünüyoruzdur. Kısa vade altı yarışta dört yukarı İngilizler iki bin yüz metre sentetikte izleyeceğiz. iki numara Koca Seyit Özcan Yıldırım'la birlikte burada bizim banko tekimiz olmuştur. Son yarış on sekiz gün evvel ikincilik elde etti sentetikte. Bu mesafede iki sıfır dokuz otuz dokuzu var. Gerçekten pist rekoruna da zaten çok yakın görüyorsunuz. iki sıfır dokuz on beşe çok yakın. E, atın ne kadar etkili olduğunu uzunda görebiliyoruz arkadaşlar. Son yarışta da ikinci olmuş bir safkanken bu yarışta tek geçmek bu atı en makul, en mantıklı tercih olacaktır. iki numara Koca Seyit bankotek olarak verdik her iki altılı için. Yedinci koşu şart üç X'li yarış. üç yaşlı İngilizler iki bin metre sentetik pist yarışı olacak. dokuz adet safkan start alıyor. Arkadaşlar favori olarak değerlendirdiğimiz isim bu yarışta yirmi sekiz gün evvel ikinci olan bir isim Vedat Abiş'te Kurtel Ekürüsü safkanı iki numara Last Symphony'dir. Yani bu atın galibiyete yakın olduğu aşikar ama rakipleri de var mı? Var. Yani tek bırakmak bana doğru gelmedi bu yarışta şahsen. bir numara Sheer Force, üç numara Baron ve dört numara Son of the Night bilhassa bu yarışta dikkat çekecek olan isimler olarak gözüküyorlar. Ee, peki başka bir isim bir şey yapar mı? Hani dışarıda kalan safkanlar, e, daha doğrusu henüz yarış kazanmamış isimler. Ya olabilir de olmayabilir de açıkçası. Asraynat'ın tabelaya girmesi bekliyorum ben burada. E, çünkü diğer kalan rakiplerinden daha etkili durumda. Hatta Asraynat, e, Baron ve Son of the Night'tan belki Sheer Force'tan, yani bu üç safkandan birisini ikisini geçip üçüncülüğe vesaire de girebilir. Ama galibiyet konusunda bilhassa Last Symphony çok iddialı. E, peş sırada bir, üç, dört şeklinde oyunu yapmak yeterli olacaktır diye düşünüyorum. İlla ekstra at yazacaksanız beş numaraya şans tanıyabilirsiniz. Ama henüz maiden çıkmadığı için, yani daha, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, tabii ki üç yaşlı İngiliz e, yeni oldu etti ama hani henüz daha yarış kazanmadığı için e, birazcık daha şans tanınması gerekecektir. Mutlaka maiden'da da devamında izleyebiliriz safkanı. Ama şu anda bu şartlar altında açıkçası e, burada e, beş numaranın şansı birazcık daha az kalıyor, takdir edersiniz ki. Yine de son bir at isteyenler için beş numara yazılıp bir, iki, üç, dört, beşte yapılabilir.
sekizinci koşu saat beş buçukta şart bir üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre sentetik pist yarışı on safkan start alıyor. Ee, burada arkadaşlar e, favorimi de belirteceğim ama bir idmanları da göstereyim. İdmanlar arkadaşlar bu şekilde görmektesiniz. E, idmanlardan bağımsız bir favorim var çünkü onu söyleyeyim. E, ama idmanlarda dikkat çeken isimlerle başlayalım. Bir kere e, on numara Parima'nın yirmi bir altmışlık bir idman görmüş olması, sprint de olsa kısa da olsa yirmi bir altmış gerçekten e, çok iyi bir derece, yani onu söyleyeyim. E, iki Ocak tarihli biraz ara verilmiş edilmiş olabilir. E, belki girilmemiş idmanı da olabilir ama şu anda elimizdeki veriler bu yönde. E, bini iki gelen sekiz numara İlve Hatun yine dikkat çekiyor. Uzun bir idman yapan Amerikalı Cengo bir numara dikkat çekiyor arkadaşlar. Bunları söyleyebiliriz. Bunun haricinde de e, açıkçası e, yani bir de e, Göksu Aksu e, burada dikkat e, çekiyor. Bizim favorimiz kim peki? dört numara Modern Warrior. Son idmanı çok etkili bir idman değil. Birazcık daha rahat bırakılmış kısa bir idman ama esasen daha ciddi bir yarışı şu anda koşacak durumda Safkan. Daha belki idmanlarından da ötürü bunu söylüyorum. Özcan Yıldırım ilerisi dört numara Modern Warrior e, burada bizim favorimizdir. Vefa İbrahim Aracı'nın sahibi olduğu Safkan favori olarak görüyorum. Peşi sırada arkadaşlar verdiğim üzere on numara Parima, e, daha sonrasında sekiz İlve Hatun, ardından bir Amerikalı Cengo ve yedi Göksu Aksu şeklinde bir tercih yapabiliriz. dokuzuncu koşu saat altıda son yarış şart üç X birli bir yarış. Yani geçen Temmuz'dan beri şart üçü de olmamış. dört yukarı İngilizler bin dört yüzde sentetikte izleyeceğiz. Arkadaşlar on üç adet safkan var. bir numara Make a Fire favoridir burada her türlü, onu söyleyebilirim. on bir güne belki ikinciliği olsun, son altı yarış performansı olsun. Bu yarışta atı favori yapmaya yeter. Kaldı ki bu mesafedeki derecesi vesaire de yeterli. Yalnız sürpriz bir at var. Ee, burada Faruk Özen'le birlikte aprantisiyle on iki numara The Beautiful Ece'ye dikkat etmek lazım. Ee, otuz dokuz günlük arayla geliyor. Etkili bir yarış çıkartabilir. O yüzden burada bir tek durumu yok. Mehmet Kaya ile birlikte My Pretty Girl iki numara kendi safkanına biniyor Mehmet Kaya, biliyorsunuz. Bunun da burada etkili olmasını bekliyorum. Sürpriz çıkarsa da burada hani çok büyük sürpriz değil ama cazip olacaktır illaki. üç numara Captain Marshall Vedat Abiş'le birlikte değerlendirilebilir. Bir de Ayan Kurşun'a yedi numara Rabatto'ya da şans tanıyabilirsiniz arkadaşlar. Rabatto bu mesafede henüz etkili koşmadı. Yani tabii ki bu bambaşka bir durum. Yani henüz bu mesafede bir yirmi üçleri görmemiş olması acaba hiç mi gidemeyecek? Tabii ayrı bir konu ama işte bu da atı daha da cazip yapıyor. Yani bu detayı da unutmayalım arkadaşlar. Evet, tercihleri bu yönde yaptık. Bu şekilde bu videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Diğer video Şanlıurfa tahminleri yayındadır. Seyredebilirsiniz. Kanala abone değilsek abone olalım. Videoyu beğenelim. Dilerseniz katıl üyesi olarak veya teşekkürler üzerinden destek verebilirsiniz diyorum. Ve herkese de bol şanslar diliyorum arkadaşlar.